Epilepsiye ilk yardım ya da epilepsisi olanlar atakları önlemek için Sizhukong e, noktasına masaj yaparsa ya ilk yardım ya da önleme, atakları önlemek için bu masaj yapılır. Bu masaj aynı zamanda göz iltihabını ve ağrısını da hafifletir. Bu nokta neresidir? Kaşın hemen altında bir çukur var burası. İki taraftan bu şekilde saat yönünde üç beş dakika masaj yapın. İçinizden de epilepsimin iyileşmesini seçiyorum, göz iltihabımın iyileşmesini seçiyorum gibi olumlamaları da uygularsanız, bunu epilepsisi olanlar gün üç beş dakika günde düzenli olarak yaparlarsa rahatlayacaklar. Bunu yapın, rahatlayın, sonra da bana hayır dua okuyun benim aziz dostlarım.